Evet efendim, Alaşehir TV ekranlarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yine gündeme dair büyük bir konuyu, herkesin merak ettiği bir konuyu açıklık getirmek üzere değerli Alaşehir Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Sayın Ahmet Kıymık'la birlikteyiz. Biliyorsunuz son günlerde herkesin merak ettiği bir konu var. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklamasından sonra, özellikle esnafımıza destek paketi açıkladıktan sonra herkes bir heyecanla kararın artık açıklanmasını ve işleyişin nasıl gideceğini merak ediyordu. Başkanım, bugün de bir şeyler netleşti herhalde.
Evet.
Sizle görüştük. Bu konuyu sizden açıklamanızı rica ediyorum.
Evet. Öncelikle teşekkür ediyorum. Geldiniz, bize destek verdiniz, açıklamalarımız için buradasınız. Geçen hafta içerisinde vefat eden değerli başkanım Ali Gelin, yine eski KVC Odası Başkanı Mustafa Saracoğlu, sanayimizin çok değerli esnafı Adil Musluoğlu'na Allah'tan rahmet diliyoruz.
Evet, başsağlığı diliyoruz biz de buradan.
Esnaflarımıza da sabırlar diliyoruz. Şimdi Cumhurbaşkanımızın yaklaşık 15 gün önce yaptırmış olduğu bir açıklama vardı. Merakla hep beraber bekliyorduk bunu. Bugün de Ticaret Bakanımız Sayın Ruhsar Pekcan gerekli açıklamayı yaptı. E-Devlet üzerinden başvurular başladı.
Evet.
Ben öncelikle esnafımızdan şunu istiyorum. Herkes söyleyeceğim TC numaranın son rakamına göre başvurular olacak. TC numarasının son rakamına göre hareket etsinler. Sistemde çok büyük yoğunluk oluşturmayalım. Sistem, öncelikle şunu söyleyeyim. Sistem çok zor bir şey değil. Çok basit, kolay bir sistem kurulmuş. Ben kendim de giriş yaptım, bir tane üyemize başvuru yaptım.
Hı hı.
2 dakikam aldı.
O kadar basit yani başkanım.
Ama o kadar basit. Yani sistem üzerinde çok zorluk yok. Ama dikkat edeceğimiz şu. Örneğin 0 olanlar bugün başladı. 30 Aralık.
Evet.
TC numarasının sonu 0 olanlar. TC numarasının sonu 2 olanlar 31 Aralık Perşembe günü.
Yani yarın Perşembe.
Yarın 4 olanlar 1 Ocak Cuma. 6 olanlar 2 Ocak Cumartesi. 8 olanlar 3 Ocak Pazar günü ne kadar başvuracak?
Pazar.
Ayrıyeten 4 Ocak
Dan itibaren.
4 Ocak'la 8 Ocak arasında yapamayan olduysa başvuruyor. TC numarası sonuna göre yapamayan olsa günü geçti diye bir şey yok.
Yani TC'si aynen. Günü geçti diye, günü geçti diye olmayacak.
O güne kadar da 8 Ocak kadar başvuru yapabilecek.
Evet.
Onun için üyelerimiz, esnaflarımız çok sıkıntı yapmasın. Sistem kolay. Üyelerimizden şunu da istiyorum. Takıldıkları yerde bizlere ulaşacaklar. Bizler buradayız. Gece gündüz hizmetinizdeyiz. Çalışacağız. Hafta sonu demeyeceğiz. Açacağız gerekirse odayı.
Çok güzel.
Telefonlarla kapalı, biliyorsunuz yasak var. Yasak olsa da biz gerekli çalışmaları yapacağız. Üye telefon kadar yakınız.
Evet.
Telefon etsinler. Bizlere TC numaralarını, E-Devlet şifrelerini, bir de IBAN numaralarını bildirecekler.
Siz onlar adına gerekli başvuruları oradan da yapabilir.
Biz onlar adına gerekli başvuru yapabiliriz isterlerse.
Ama zaten sistem kolay diyorsunuz.
Evet.
Hani öncelikle sistemin daha hızlı ilerleyebilmesi için bence çünkü size birçok insan, tabii birçok insan başvuracak.
Kendileri de tabii kendileri de yapabilirler.
Kendilerinin yapması daha mantıklı gibi görünüyor ki kolay diyorsunuz başkanım.
Kendileri de yapabilirler. Tabii. Kolay sistem. Artı bu Burada basit usul esnafların hepsi, vergiden muaf olan esnafların hepsi, kısıtlama yok, herkes yapacak. Bu destekten alacaklar, faydalanacaklar.
Evet.
Deftere tabi olan da 136 tane mesleği ekledi bakanlığımız.
Evet, meslek grupları vardı.
Bunları ben size vereceğim. Gerekirse sayfanızda paylaşırsınız.
Hı hı.
Ama yine de ben şunu söylüyorum esnaflarımıza. Bu 136 tane mesleğin içinde benim mesleğim var mı diye aramaktansa gerekirse sisteme girip başvurusunu yapsın. Bakanlık bunu inceler. Olumsuzsa red verir. Olumluysa gerekli şeyi de yaparlar yani.
Aslında en güzeli başkanım bu. Yani sonuçta bir şansınızı deneyin diyorsunuz değil mi?
Denemiş oluruz. Evet, evet, evet.
Sonuçta zaten olmayacaksa red gelecek, olacaksa da hesabınıza destek yatacak.
Evet. Yatacak.
Destek 1000 TL üzerinden 3 ay olacak.
Gelir kaybı 1000 TL üzerinden 3 ay olacak.
Ve kira desteği tabii ki iş yeri kira olanlar için.
Kira desteği de evet, kira olanlar için de büyük şehir olduğumuz için 750 TL üst limit.
750 TL.
Bu limiti belirtirken de esnaflarımız resmi olarak bildirdiği kiralara girecekler.
Evet, bu önemli bir konu çünkü.
Evet, yani vergi dairesinde ne belirttiyse ona girecekler.
Ne belirttiyseniz onun üzerinden alınacak.
Burada takılırsanız yine o da, herkes kendi bağlı bulunduğu odaya ulaşır.
Hı hı.
Ya da bize bağlı olanlar esnaflar bize ulaşır. Biz gerekli şeyde yardımı gösteririz.
Evet.
Kira yardımı ile ilgili. Kirada da şunu dikkat edecekler. İş yeri sahibinin ismi ve TC'si de lazım. Kira müracaatlarında. Bu da önemli.
Kira müracaatı. Çünkü zaten sistemde ayrı ayrı başkanım değil mi? Bir 1000 TL için ayrı bir bölüm var.
Gelir kaybı diye 1000 TL için yapıyoruz.
Gelir kaybı ayrı bir.
Kira için de ayrıyeten ekran var E-Devlet'te.
Aynen, aynen. Çok güzel.
Kira için ayrı ayrı başvuru yapacak.
Bence çok açıklayıcı oldu.
Evet.
Birçok esnafımızın kafasındaki soru işaretleri, özellikle tarihleri de verdiniz.
Hı-hı. Evet.
Zaten bu tarihler dediğimiz gibi videomuzun altında da sistemde olacak. Bu arada şunu da söyleyebiliriz. Videomuzu izleyen Alaşehir TV takipçileri, kafanıza takılan sorular olursa videomuzun altına yorum olarak yazın. Başkanımız da bakıyor zaten, takip ediyor.
Evet, evet.
Biz de başkanımıza ulaştırırız soruları. Çok sağ olun başkanım. Bence açıklayıcı oldu.
Ben teşekkür ederim size.
Var mı söylemek istediğiniz son bir şey? Bu arada yoğunluğunuz var bu ara.
Yok.
Allah kolaylık versin.
Evet, çok çok yoğun. Evet, çok yoğun. Sosyal güvenlik affı var, odada yapılandırma var.
Evet.
Ayrıyeten bu işler arada üst üste.
Aynen.
Biz de bunları zaman ayırıp telefonlar bir taraftan. Ben esnaf sanatkarlara hayırlı işler diliyorum. İnşallah bunlara ihtiyacımız kalmadı.
Amin.
Güzel günleri görürüz. Şu hastalık biter.
Bir yeni yıl mesajı da olsun başkanım.
Ya şu hastalık biter.
Doğru değil mi? <laughs>
Güzel günlerde sağlıklı bir şekilde çalışıp bu desteklere ihtiyacımız kalmadan biz alın terimizle esnaf olarak kazanmak istiyoruz.
Aynen. Alın terimizle ekmek paramızı kazanırız. Çok sağ olun başkanım, konuk olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Efendim, Alaşehir TV ekranlarındaydınız. Gündeme dair konuları, gündem maddelerini Alaşehir TV ekranlarından izlemeye devam ediyorsunuz. Bir başka programda görüşmek üzere. Buradan hepinizin tekrardan yeni yılını da kutluyoruz şimdiden. Hoşça ve dostça kalın. Alaşehir TV'yi takipte kalın.